2024 üniversite ek tercih sonuçları açıklandı. Şimdi yerleştiğiniz üniversitelere nasıl kayıt yapacaksınız? Bundan bahsedeceğiz. Ek tercih sonuçlarıyla açık öğretime yerleştiyseniz, açık öğretim fakültelerine yerleştiyseniz kayıtlarınızı nasıl yapacaksınız? Bu konuda da sizlerden çok soru geliyor. Bu konudan da bahsedeceğiz. Bunu da anlatacağız. Ek tercih sonuçlarına göre örgün öğretime yerleştiyseniz, örgün bir üniversiteye yerleştiyseniz, yerleştiğiniz üniversiteye nasıl kayıt yapacaksınız? Kaydınızı yaptıktan sonra açık öğretime nasıl kayıt yapacaksınız? Açık öğretime ikinci üniversite kaydı nasıl yapacaksınız? Bunlardan da videomuz içerisinde detaylı bahsedeceğiz. Videomuzu dikkatli bir şekilde takip edin. Şimdi 2024 üniversite ek tercih sonuçlarına göre açık öğretime yerleştiyseniz arkadaşlar, Anadolu Üniversitesi'ne yerleştiyseniz kaydınızı nasıl yapacaksınız? Hangi tarihler arasında yapacaksınız? Ek tercih sonuçlarına göre Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'ne yerleştiyseniz arkadaşlar kaydınızı 25-30 Eylül arası Anadolu Üniversitesi'nin sitesinden yapacaksınız. E-Devlet bilgilerinizi de buradan yapacaksınız. Buradan kaydınızı nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Burada henüz duyurusu gelmemiş ama yakında duyurusu gelir. Anadolu Üniversitesi'nin sitesine geldiğimizde arkadaşlar şöyle aşağı doğru gelelim. Şurada kılavuzlar var. Bakın şurada hemen ikinci sırada yeni kayıt kılavuzu var. Bunu açalım. Kaydınızı nasıl yapacağınıza dair burada bilgisi var. Şurada ek yerleştirme var arkadaşlar, bakın. Şuraya tıklayalım. Şuradan kaydınızı yapacaksınız. Buradan girişe tıklayarak E-Devlet bilgilerinizi gireceksiniz arkadaşlar. E-Devlet ile girişe tıklayarak buradan E-Devlet bilgilerinizi girip kaydınızı buradan yapacaksınız. Kaydınızı nasıl yapacağınıza dair arkadaşlar kanalımızda detaylı videosu var. Linkini bu videonun açıklamalar kısmına da bırakacağız. Anadolu Üniversitesi'ne ilk kayıt nasıl yapılır? Şurada videosu var. Burada detaylı anlattık. Adım adım kayıt adımlarını gösterdik arkadaşlar. Buradaki videomuza göre yapabilirsiniz. Linkini bu videonun açıklamalar kısmına bırakacağız. Hangi ekranı nasıl dolduracaksınız? Burada detaylı anlattık. O videomuzda detaylı anlattık. Kaydınızı arkadaşlar Anadolu Üniversitesi'ne yerleştiyseniz, YKS ek yerleştirme ile yerleştiyseniz bu şekilde yapacaksınız. Ek tercih sonuçlarına göre Anadolu Üniversitesi'ne yerleştiyseniz kaydınızı bu şekilde yapacaksınız. E-Devlet üzerinden yapmıyorsunuz. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'ne yerleştiyseniz az önce gösterdiğimiz gibi yapıyorsunuz. E-Devlet bilgilerinizle Anadolu Üniversitesi'nin sitesinden kaydınızı yapıyorsunuz. Şimdi ek yerleştirme ile arkadaşlar Atatürk Üniversitesi'ne yerleştiyseniz bakın zaten burada duyurusu var. Kaydınızı 25-27 Eylül arası arkadaşlar E-Devlet'ten yapabilirsiniz. E-Devlet'ten kaydınızı nasıl yapacaksınız? Bunun videosu da var arkadaşlar. Bu videonun açıklamalar kısmına linkini bırakmış olacağız. E-Devlet'ten e-kayıt nasıl yapılır? Videosunu biz daha önceden hazırlamıştık. Aynı şekilde yapacaksınız. Birinci tercihler için hazırlamıştık. Linkini bu videonun açıklamalar kısmına da bırakacağız. Şimdiden inceleyebilirsiniz. 25 Eylül geldiğinde tekrardan ayrıca videosunu da hazırlarız. Atatürk Üniversitesi'nde yerleştiyseniz arkadaşlar kaydınızı 25-27 Eylül arası E-Devlet sistemine giriş yaparak oradan yapacaksınız. Anadolu Üniversitesi'nde olduğu gibi internet sitesinden yapmıyorsunuz. Üniversitenin internet sitesinden yapmıyorsunuz.
E-Devlet sistemine giriyorsunuz. Oradan yapıyorsunuz. Kayıt tarihlerini kaçırmayın arkadaşlar. Sadece 3 gün süresi var. Burada belirtilen tarihler içerisinde E-Devlet'ten kaydınızı yapmanız gerekir. E-Devlet'ten kaydınızı yaptıktan sonra ücretinizi yatıracaksınız. 30 Eylül'e kadar ücretinizi yatırmanız gerekir. Kaydınızı yaptıktan sonra ücretinizi yatırıyorsunuz. Ücretinizi yatırdıktan sonra kayıt işleminiz tamamlanmış oluyor. Yerleştiğiniz bölümün ücreti neyse onu yatıracaksınız. Ücret yatırmayı unutmayın. Ücret yatırmazsanız kaydınız geçersiz olur. Kaydınızı yaptıktan sonra ücretinizi yatırıyorsunuz. Ücretinizi yatırdıktan sonra zaten size SMS ile bilgisi gelir. Yine kayıt işlemlerini gösterdiğimiz arkadaşlar kanalımızda videosu var. Şu video arkadaşlar YKS ile Atatürk Üniversitesi'nde yerleşenler kayıtlarını nasıl yapacak diye şurada detaylı videosu var. Bu videonun linkini açıklamalar kısmına bırakmış olacağız. Bu videomuzu mutlaka izleyin. Şimdi gelelim arkadaşlar AUZEF'e yerleştiyseniz, yani İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'ne yerleştiyseniz AUZEF'in internet sitesine geldiğinizde şurada ek yerleştirme ile yerleşenler için kayıt kılavuzu var. Yine 25-27 Eylül arası E-Devlet'ten kaydınızı yapıyorsunuz. Öncelikle buradan kaydınızı yapıyorsunuz. Kaydınızı yaptıktan sonra ödemenizi yapıyorsunuz. Aynen biraz önce anlattığımız Atatürk Üniversitesi'nde olduğu gibi. Öncelikle kaydınızı E-Devlet'ten yapıyorsunuz. Daha sonra ücretinizi ödüyorsunuz. Şurada ilk kayıtla ilgili arkadaşlar, şurada bakın videosu var. AUZEF'e yerleşenler ilk kayıt işlemlerini nasıl yapacak? Burada detaylı anlattık. Öncelikle E-Devlet'ten kaydınızı yapıyorsunuz. Daha sonra Aksis sisteminde hesap oluşturuyorsunuz. Hesabınızı oluşturduktan sonra ücretinizi yatırıyorsunuz. Ücretinizi yatırdığınızda kayıt işleminiz tamamlanmış oluyor. Kaydınızı bu şekilde yapacaksınız. Burada detaylı anlattık. Bu videomuzu izlersiniz. Linkini bu videonun açıklamalar kısmına bırakmış olacağız. Ek yerleştirme ile İstanbul Üniversitesi'ne yerleştiyseniz de kayıt işlemleriniz bu şekilde olacak. Ek yerleştirme sonuçlarıyla örgün bir üniversiteye yerleştiyseniz arkadaşlar onun kaydını nasıl yapacaksınız? Örgün bir üniversiteye yerleştiyseniz 25-27 Eylül arası E-Devlet'ten kaydınızı yapabilirsiniz. Kaydınızı E-Devlet'ten yaptıktan sonra başka bir işlem yapmanıza gerek yok. Örgün bir üniversiteye yerleştiyseniz kaydınızı sadece E-Devlet'ten yapıyorsunuz. E-Devlet'ten kaydınızı yaparsanız herhangi bir evrak vesaire göndermenize de gerek yok. Öncelikle yerleştiğiniz üniversitenin sitesine bir bakın arkadaşlar. Orada da zaten bilgisi olacaktır. Ek yerleştirmeyle yerleşenler nasıl kayıt yapacak? Mutlaka üniversitelerin sitelerinde bilgisi vardır. Oradan bir bakın arkadaşlar, kontrol edin. Devlet üniversitelerine yerleştiyseniz zaten E-Devlet'ten kaydınızı kabul ediyordur. Lise mezuniyetiniz 2008'den sonraysa, 2008 ve sonrasıysa E-Devlet'ten kaydınızı yapabiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Kaydınızı E-Devlet'ten yapmanız yeterli arkadaşlar. Başka bir işlem yapmanıza gerek yok. Ücreti de yok. Devlet üniversitelerinin zaten ücreti yok.
Ek tercihlerle örgün üniversitelere yerleştiyseniz de kaydınızı bu şekilde yapabilirsiniz. E-Devlet'ten kaydınızı yapamazsanız arkadaşlar, diyelim ki 27 Eylül'e kadar kaydınızı yapmayı unuttunuz, kaçırdınız, kayıt tarihi geçti. 30 Eylül'e kadar yine kaydınızı yapabilirsiniz. 25-30 Eylül arası üniversiteye giderek kaydınızı yapabilirsiniz. Zaten üniversitelerin sitelerinde bilgisi vardır. E-Devlet'ten kayıt yapamayanlar nasıl kayıt yapacaklar? Büyük ihtimalle üniversiteye gitmeniz istenecektir. 30 Eylül'e kadar da üniversiteye giderek kaydınızı yapabilirsiniz. E-Devlet'ten yapamazsanız kaydınızı üniversiteye giderek yapabilirsiniz. Örgün üniversitelere yerleştiyseniz de arkadaşlar kayıt işlemleriniz bu şekilde olacak. Ek tercihle yerleşenlerin üniversiteye kayıt işlemlerinden bahsettik. Şimdi arkadaşlar kaydınızı yaptınız diyelim. Ek tercihle yerleştiniz, açık öğretime kaydınızı yaptınız veya örgüne yaptınız. YKS ile yerleştiğiniz üniversitelere kaydınızı yaptınız. Daha sonra ikinci üniversite kaydı yapmak istiyorsunuz. Açık öğretime ikinci üniversite kaydı yapmak istiyorsunuz. Bunu nasıl yapacaksınız? Ondan da bahsedelim. YKS ek yerleştirme ile yerleştiğiniz üniversiteye kaydınızı yaptıktan hemen sonra arkadaşlar ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Açık öğretime ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Mesela diyelim YKS ile yerleştiğiniz üniversiteye 25 Eylül'de kaydınızı yaptınız. Hemen ertesi gün açık öğretime ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Hatta aynı gün bile belki yapabilirsiniz. Sistemde öğrenci olarak göründüğünüz andan itibaren açık öğretime ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Örgün öğretime yerleşmiş olun, açık öğretime yerleşmiş olun. Kaydınızı yaptıktan hemen sonra arkadaşlar ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Peki ikinci üniversite kaydınızı nasıl yapacaksınız? Bununla ilgili arkadaşlar kanalımızda videolarımız var. Her üniversite için ayrı ayrı videolar hazırladık. Atatürk Üniversitesi, Anadolu Üniversitesi, AUZEF yani İstanbul Üniversitesi, ANKUZEF, Ankara Üniversitesi'nde ikinci üniversite kaydı yapacaksanız da yine videosu var. Şurada bakın. Hepsinin linkini arkadaşlar bu videonun açıklamalar kısmına bırakacağız. Linklerden videolarını izleyerek kayıtlarınızı yapabilirsiniz. İkinci üniversite kayıtlarınızı yapabilirsiniz. Hepsinin kayıt tarihleri farklı, kayıt yapılış şekli de farklı, ikinci üniversite kayıt şekli de farklı. O yüzden hepsinin ayrı ayrı videosu var. Anadolu Üniversitesi'nde ikinci üniversite kaydı yapacaksanız arkadaşlar 18 Ekim'e kadar yapabilirsiniz. 25 Eylül'de diyelim ki yerleştiğiniz, ek yerleştirme ile yerleştiğiniz üniversiteye kaydınızı yaptınız. 18 Ekim'e kadar da Anadolu Üniversitesi'nde ikinci üniversite kaydı yapacaksanız yapabilirsiniz. 18 Ekim'e kadar süresi var. En kısa süresi olan AUZEF yani İstanbul Üniversitesi 27 Eylül'de ikinci üniversite kayıtları bitiyor olarak görünüyor. Muhtemelen bunlar da 1-2 hafta kadar uzatma yapacaktır. Geçtiğimiz yıllarda hep yapıyordu. Ancak sizler uzatma olmayacakmış gibi hemen kaydınızı yapın. İkinci üniversite kaydı yapacaksanız 27 Eylül'e kadar ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz.
25 Eylül'de diyelim Örgün Üniversiteye kaydınızı E-Devlet'ten yaptınız. Daha sonrasında arkadaşlar 26 Eylül'de hemen bir gün sonrasında İstanbul Üniversitesi'nde ikinci üniversite kaydı yapacaksanız yapabilirsiniz. 27 Eylül'e kadar yapabilirsiniz. 27 Eylül'de de yapabilirsiniz. Muhtemelen uzatma da olacaktır. Çok büyük ihtimalle uzatma olur. 1-2 hafta uzatıyorlar. Yine ikinci üniversite kaydı nasıl yapılır? İstanbul Üniversitesi'nde nasıl ikinci üniversite kaydı yapılır? Videosu arkadaşlar kanalımızda var. Linkini bu videonun açıklamalar kısmına da bırakmış olacağız. Onu izleyerek kaydınızı yapabilirsiniz. Son olarak Atatürk Üniversitesi'ne bakalım. Atatürk Üniversitesi'nde ikinci üniversite kaydı yapacaksanız arkadaşlar son tarihi 6 Ekim. 6 Ekim'e kadar yapabiliyorsunuz. YKS ek yerleştirme ile yerleştiğiniz üniversiteye kaydınızı yaptıktan sonra 6 Ekim'e kadar Atatürk Üniversitesi'nde ikinci üniversite kaydı yapacaksanız yapabilirsiniz. 6 Ekim'e kadar süresi var. Yine muhtemelen burada da bir hafta kadar uzatma olacaktır. Ekim ayının ortalarına doğru tüm üniversiteler kayıtlarını devam ettiriyor. İkinci üniversite kayıtlarını devam ettiriyor. Nasıl kayıt yapacağınıza dair kanalımızda videosu var. Bu videonun açıklamalar kısmına da bırakacağız. Atatürk Üniversitesi'ne ikinci üniversite kaydı yapacaksanız o videomuzu izleyerek kaydınızı rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Açık öğretime yerleştiyseniz veya örgüne yerleştiyseniz kayıt işlemlerinizi nasıl yapacaksınız detaylı anlattık. Ek yerleştirme ile yerleştiğiniz üniversiteye kaydınızı yaptıktan sonra açık öğretime ikinci üniversite kaydı yapacaksanız onu nasıl yapacaksınız bundan da bahsettik. İkinci üniversite kayıtlarının son tarihlerine baktık. Hangi tarihte bitiyor, hangi üniversitenin kayıtları hangi tarihte bitiyor bunlara da baktık. Gelişmeler oldukça arkadaşlar yine birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Gelişmeleri kaçırmamak için, herhangi bir işlemden geri kalmamak için kanalımızı mutlaka takip edin. Abone değilseniz de mutlaka abone olun arkadaşlar.